Adamlar bize Türkiye'yi cehenneme çevirdiler ya. Ne bu ya? İki dudakların arası ne bu ya?
7 saattir yağmurun altındayız. Defalarca kez yağmur gökten su boşalırcasına yağmur yağdı. Buradayız diyoruz. Gitmiyoruz diyoruz. Vazgeçmiyoruz diyoruz. Bizi vazgeçiremezsiniz. Siz bu yasayı geçirmeyi kafanıza koyduysanız biz de geri adım atmadan mücadeleyi önümüze koyduk. Bu yoldan geri adım atmak yok.
Bu yağmur da geçer elbet. Açtım ellerimi göğe, yağmur ol düş dedim. Toprağıma beton inmesin, dalım kırılmasın, damla damla düşledim. Ben bir zeytin kadınıyım, köyümde rüzgarla büyüdüm. Ocağım taş, sofram yaprak. Suyumu gözümle süzdüm. Şimdi Ankara'dayım. Bir parkta, adını taşıyan bir şairin gölgesinde çadır kurduk. Açlık grevindeyiz. Havamız, suyumuz madencilere satılmasın diye. O şairin adı Cemal'di. Soyadı Süreyya. Şiirler yazardı. Şimdi bizim açlığımıza sessizce ağlıyor olmalı. Çadırda titrerken gece, yorgan değil umut örter beni. Bir çocuk gibi sarsam da dizlerimi, korkutmuyor açlık beni. Aç değilim aslında, ben tokum. Çünkü toprağa dokundum. Satmadım rüzgarı, yağmuru, kirli el sürmedim köyüme. O zeytin ki mezarımda gölgedir, köküyle tutar bizi hayata. Bir madenci bakınca bunu göremez. Çünkü onun gözü paradan başkasını görmez. Açım ama başım dik. Dilime düşmedi yalan. Biz düşersek bu uğurda bir çiçek bile doğmaz doğada. Sormasın kimse nedir derdin? Derdim dağda, daldadır. Yaralayan taş değil bizi, satılık vicdanlardır. Bu yağmur da geçer elbet. Çeker gider bulutlar. Ama bu utanç, bu suskunluk onların sırtında yıllarca kalır. İkizköy direniyor.
Duyun bizi. Sizin aldığınız kararlar yol değil. Bu yol, gittiğiniz yol yol değil. Şirket sahipleri, madenciler, gireceğiniz topraklar sizin değil. Şirket sahipleri, gireceğiniz madenler sizin değil, bizim. Bizim. Siz nereye giriyorsunuz? Kime sordunuz? Asla ve asla geri dönüş yok. Defolun gidin bizim topraklarımızdan. Madenciler, o topraklar sizin değil. Siz maden diye oraya benim toprağıma giremezsiniz. Öyle bir hakkınız yok. Para da verseniz giremezsiniz. Bizim parayla işimiz olmaz. Doymadınız, doymadınız, Doymadınız. Gireceğiniz toprak sizin değil, bizim. Bizim, bizim.
Yağmur çamur demeyiz. Biz bu yoldan dönmeyiz.
Yağmur çamur demeyiz. Biz bu yoldan dönmeyiz.